Fiora'yı gördüm aldım ya. Hepsinde var benim skinim kardeşim.
Tamam.
Havaya bak amına koyayım. Hepsinde var benim skinim kardeşim.
Hepsinde var kardeşim.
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 Viego, Sercan kaç kere Viego oynadın sen hayatında?
4 levele kadar. 4 levelim mi? Yani iyi oynayabiliyorum ama işe yarıyor mu orta bilmiyorum.
Bende ustalık kitli.
Nasıl kitli?
Kilitli. Açmamışım ki oğlum. Açsam var ya 20 level falan.
Açamadın mı? Siktiri 7 son amına koyayım.
<laughs> İnsan ölçülemiyor.
Kara kesin.
Çekiyorum la havle ve la kuvvete illa billah.
Allah'ım ya.
Şerefsiz amirim.
<laughs> Amirim.
Bak.
Şerefsiz amirim.
Ben neredeyim?
E aç, E aç, E aç.
Q açtım bile.
Ya ah bak bu da şimdi ay adı her yerde. Ben de bas kimse.
Stunlayacağım. Bekle çimeni stunlayacağım.
Efendim söyle. Uğraşacağım.
Geliyorum, geldim.
Bacada bacada atadı. Ya sabah Çok saldırı oldu.
Beyzat.
İkimiz de gölge alırız ha.
Baba salağa bak salağa.
Ben be atıyorum.
Ananı sikeyim.
Salak Ali.
Ali Çetinkaya'yı banlasanız ya.
Ali.
Ya oğlum ilk kilo aldım ya.
Ali salak. Ali kötü oynuyorsun ha.
Biliyorum kanka.
Siktir. Tık.
Gel gel.
Tık. Oğlum bu top atıyor ya uzaktan. Ebo.
He.
Top atıyor. Ne yiyorsun?
Yemek yiyorum işte ya.
Ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Pizza yiyorum.
Pizza mı?
He.
Bir kere ıspanaklı börek yemezsin ama hep pizza yersin amına koyayım.
Ispanaklı börek nerede var ki? Benim burada yok.
Ya siktir git sen köyde yaşıyor.
Ya oğlum yemek sepetinde yakında yok. 200 TL'ye getiriyor en son bir tane.
Ya yalan söyleme ya.
Ya ne yalan söyleyeceğim ya kardeşim bu ya bir böreğin nasıl bir duyarını kasabilirim ya sana karşı.
Tamam, börek her yerde var da sen onu söyleyeyim.
Evet abi yalan söylüyor ya.
Tuzla'da bile varsa.
Tamam kes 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 kes
kes Kes kes.
Kanka şunu.
Ah ölmedi.
Kanka çünkü sadece yürüyorsun, vursana ona, keseceksin yürsen.
Lan neyini keseceğim?
Keşan vurşan.
Kesmiştin amına koyayım salak salak yürüyeceğine.
Ben diyorum oğlum size 150 amına koyayım az önceki oyunda.
Yemin ederim
Kasetle alakası Lan setle uğraşıyordum.
Abicim bunlarla oynanmaz, oynanmaz bu amına kodumun oyunu zaten.
Lan kes.
Oynanmaz bu oyun zaten.
Urf'ta bile flame atıyorlar ya.
Kes lan sesini.
Hadi lan.
Özlemişim ha, LOL Flame'ini özlemişim vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Öldüm oradan güçlüsü yok amına koyayım ya.
Dursana kanka. Bir sussana.
Ben bu E'yi ne kadar bekletirsem o kadar fazla mı
Oncan oyunu sikeyim seni.
Hadi lan.
hasar vuruyordu?
Yok hayır, slow veriyor.
Tamam.
Adam nereden ne atıyor ya?
Hay bacını siktimin çocuğu ya.
Ya oğlum sen ne ağzı bozuk bir piç kurusuymuşsun ya.
Ya oynatmıyor adam beni, hiç zevk almıyorum ya.
Çık abicim oyundan o zaman.
Sikeceğim anasını.
Hay amına koyayım, bir dönmedi ki çar.
Görüyorum.
Amını sikim, beni niye yalnız bıraktın burada ya?
E ben yaktım be canım acıdı be.
E söylesene amına koyayım bayız atıyorum diye ya.
Adam beni de sikti götümden.
Ya bu siktir git, senle daha aynı lane'e girmem amına koyayım ya.
Ya yemek yiyorum yemek.
Ya oyunda niye yemek yiyorsun ya?
Açım.
E girme abi oyuna o zaman.
Bu nasıl bir kafa yapısı ya?
Bana da çık oyundan.
Seninki nasıl kafa yapısı?
Bana da çık oyundan girme diyor amına koyayım.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Zevk almıyorum deyince.
Ya ben bu adamın gerçekten şu bıktım bitkilerinden ya.
Çekiyorum la havle.
Abicim sen büyü yapıyorsun, o bitki atıyor işte.
Öldüm ben. Ben öldüm.
Oh my baby.
Bekle geliyorum bak, ben base atıyorum bak, duydun mu?
Baby.
Ben base atacağım ha.
Bir daha söylesene, ne yapacaksın?
Base atacağım.
<laughs> Bız bız. Girsene aç Çetinkaya.
Geliyorum. Ya orospu çocuğu oynatmıyor ya. Bu çocuğu. O kadar gıcık etti ki beni.
Ananı sikerim.
Şey alalım mı? Search.
Öldürdüm ben.
Bayıldım az önce.
Gir.
Ne koydum.
Gel yine bir de. Alalım şu salağı. Salak.
Ölüyorum galiba. Ne oldu?
Sen kafaya niye ay ışığı yedin lan?
Na bebek. Bana. Oo.
Yardım
Amına aldım.
Aa şimdi.
et. Jrokez!
Kanka ben adamı stunlarım, kaçarım kanka benim <laughs> olayım bu.
Ya sen niye seti içeri aldın ya? Ben onu üzerine atlayacağım. Aptal ya Yücel, Yücel aptalsın Yücel.
Lan mal. Seti almamın sebebi canımın az olması.
Of. Sete geçeceğim kanka. Çar benim şey ya, adamın üzerine geçiyorum.
Ya attın
Aynen kardeşim.
Bebek yoluna.
Yücel götünü alayım ya.
Gülüm.
Lan asist aldın. Şükretmeyi biliriz ilk önce.
Sen bir Türkçe öğren amına koyayım. Şuna bir kitap yollayın üniversite yollayacağınıza.
Hı?
Attırmadım kanka base.
Helal olsun.
Geliyorum.
Abicim sen o yemeği bırakmıyorsan ben çıkıyorum ha oyundan.
Gel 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 gel.
Abim açım.
Ya abicim ye yemeğini artık ya.
Şurada Mordekaiser kim yukarıdaki Mordekaiser?
Yiyorum zaten.
Ne diyorsun? İki kişiyle uğraşıyorum burada.
Allah Allah. Bu ne abi, benim şeyim doğum yemek yiyor ya.
Salak. Gel 3 oldu o zaman. Uğraş amına koyayım. Madem gelmezsin.
Ya sen ne diyorsun, sen ne diyorsun?
Lan neye geleyim? 3 sene gelmen lazım. Halala 3 kişi var, ben mi geleceğim bir de?
Yoksun bir saniye ya. Flameliyorum amına.
Allah Allah diyor ya.
Allah Allah.
Helal lan.
Ha beni vururdun zaten.
Ya sen rahat.
Anladın mı benim çarı şimdi?
Lan ben seni çarı biliyorum zaten bana
Ha bana vururdun zaten.
Ha, salak. Sen bana çar mı öğretmeye kalkıyorsun?
O adam standdan nasıl çıktı amına koyayım?
Adamın arındır.
Anamın <laughs> ne?
Klent arındırı var işte o şey.
Anamın amının suyuyla.
Bota geldim.
İyi hoş geldin.
Ben baze.
Öldüm.
Kim o lan?
Search.
Hı.
Gelirsen alırız search.
Ali abi.
Ha?
Bu şarkıyı biliyorsun.
Ha?
Kar tanesinden bir tanesine, can tanesinden bir
Bu şarkıyı biliyorsun.
Za.
tanesine.
Bak sana saldım, gördün mü? Ölüyordun.
Teşekkürler kardeşim. Ben onu iyi baitledim yalnız, farkında mısın?
Ölüyordun amına koyayım.
<laughs>
Gel buradan kaçalım.
Giriyorum giriyorum.
<laughs> Gel buradan kaçalım, kaçırayım seni buralardan.
Kaçmayın kaçmayın kaçmayın.
Geldik geldik ya Sercan.
Ben de geliyorum. Ben de geldik geldik geldik. Yukarıdan şey geliyor. Kasa geliyor. Kasadan geliyor. Kasadan geliyor.
Sercan adam seni aldı aldı duvara attı. Aldı aldı duvara attı. Oo nice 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 nice.
Şöyle.
Ah be. Attım kanka kalkanla.
Eyvallah kanka.
Ah.
Gördün?
O adam sıkıntı.
Anne yoluna gülüm inan bana. <laughs> Flaşa gül. Flaşa patladı amına koyayım.
Olur da rolleri değişirsek sana zerre insaf etmem.
İyisin. Sercan gir. Sercan gir. Gir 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 gir. Ananın amına koyayım, o kalkan ne ya? Helal, iyisin iyisin.
Anamın amına amına.
Attım kalkanını. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, 15 mumdur.
Sen niye renk değiştiriyorsun harbiden?
Aa öyle bir şeyim var değil mi benim? Ateş. Hocam bir dakika.
Hocam eve
Zonyas.
Burası 2 gelsenize.
Geldim kardeşim yardıma.
Yo sen oynamayı biliyorsun, oyna amına koyayım. Ben 3v1 atıyorum.
Geldim. Beni satma Yücel, beni satma.
Geliyorum.
Lan öyle bir şey mi dedim ben?
Evet.
Geldim geldim Yüco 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 Yüco. Aldım onu Yüco.
Burada çok adam var. Çok adam var burada.
Ben bunu aldım ya.
Neredesin amına koyayım?
Uyuştum ben.
Lan neredesin?
Aldım onu. İçerideyim.
Geldim.
Adam nerede?
Adam gitti.
Ya Yücel sen ne salak bir adamsın ya.
Sikerim oynayacağınız oyunu amına koyayım. Ben gidiyorum.
Ne halin varsa gör orospu çocuğu, attım ignite'ını.
Aldın.
Sikerler.
Zoe'den nefret ediyorum ya. Zoe.
<laughs>
Zahar ya.
Çaka tüpe çaka. Bu biraz küfürlü amu.
Kader yoluna.
Sana ne oldu lan?
Bebek.
Bayıldım Oğuz'um. Eyvallah.
Alıverdim Serçim onu, alıverdim.
Sağ olur ver, sağ olur ver.
5 saniyede bu ultiye kalkıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ebo kus üstüne.
Kestim onun yolunu Ebo.
Bırak bırak bırak. Cayır cayır yansın. Cayır cayır yansın.
<laughs> Manyaksın lan sen. Ha?
<laughs>
Ananı sikim şeye EQ kaçırdık.
<laughs>
Ateş topu.
Yarrağımı kop.
Nika Chris Vorkel geldim ha.
Ben yokum yokum. Ah, ah. Ulti yemedim ya. Ultiyi doşladım. Kader yoluna. Bebek.
İyisin Sercan.
İnan bana. Oo.
İyisin iyisin iyisin. Geldim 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 oradayım. Lan sen oğlum sen ne oldun amına koyayım?
Böcek atıyor. Ya oğlum tam su.
Bak şurada ya, şurada.
<laughs> Es, çerez, domates, mayonez.
Ne oldu ya?
Siki verdim Oğuz'um. Kalın geliverdim.
Bitti mi lan?
Vafa.